Antalya, 25 Ekim 1996. Belki birkaç ay daha buradayım, belki birkaç sene. Hiç bilemiyorum. Allah bilir. Ancak ortada bir gerçek var. Az çok kitapları okudunuz, kasetleri seyrettiniz ve dinlediniz. Bu ilmi aldınız. Yarın öbür gün kendi başınıza kalacaksınız. Kendi başınıza kaldığınız zaman bu ilmi ne kadar tatbik edip uygulayıp nereye kadar gidebileceksiniz? Bunu bir düşünün. Birine dayanarak yürümek güzel bir lüks, rahatlık ama kendi başınıza kaldığınız zaman acaba ne olacak? Bunu hiç düşündünüz mü? Yaşamda insan tek başına bu dünyaya geliyor ve tek başına çekip gidiyor. Tek başınıza bu dünyadan çekip gitme durumunuzda ne olacak? Şeytan en büyük şeytaniyetini insanları birbirleriyle uğraştırmak suretiyle ortaya koyar. Günümüzün büyük kısmına dikkat edin. Falanca böyle yapmış, filanca şunu demiş, Ahmet bunu yapmış, Ayşe böyle demiş diyerek geçiriyoruz. Bu şekilde geçirdiğimiz her dakika ve saat şeytana kulluk etmek ve ona tapınmak halindeyiz demektir. Allah bizleri birbirimizle uğraşmak, birbirimizin dedikodusunu yaparak ömür tüketmek için dünyada madde bedenle yaratmadı. Önemli olan falancanın filancanın ne yaptığı değil, senin kendi geleceğine dönük bir biçimde ne yaptığındır. Hiç kimseye hiçbir şey zorla verilmiyor. Eline geçeni alırsın, işine yarıyorsa değerlendirirsin. İşine yaramıyorsa değerlendirmezsin. Benim yolum, kendi doğru yolum bu dersin. Kendi yolunu kendin çizersin. Ama şu önümüzde kalan kısacık zamanı başkalarının hakkında konuşarak tüketecek kadar lükse hiçbirimiz sahip değiliz. Ölüm sonrası yaşamı ne kadar biliyoruz ve bu yaşama kendimizi ne kadar hazırlıyoruz? Sualler bu kadar basit. Eğer bir daha dünyaya gelip yapamadıklarını yapma şansın yoksa, ki bu durum kesin bir hükümdür. Eğer şu dünyada geçireceğin vakit daha sonraki sürecin milyarlarca ve milyarlarca sene sürecek boyutuna göre okyanusa dalmış bir kuşun gagasındaki damla kadar az ve kısaysa ve sen geleceğini sadece bu süreç içinde kazanma şansına sahip isen, hala daha dedikodu ile, gıybet ile, etraf hakkında konuşmakla vaktini harcayacak lükse sahip olduğunu mu zannediyorsun? Aklı olan zorunlu konuşmanın haricinde kalan tüm vaktini zikir ile değerlendirir, tesbih ile değerlendirir. Nerede olursa olsun abdestli veya abdestsiz her halükarda zikir yapılabilir. Öyleyse yapılacak şey yanlışlardan en kısa zamanda dönmektir. Fazilet yanlışını idrak ettiğin anda kendine itiraf edebilmek ve onun gereğini uygulayabilmektir. İnsan dün ile oyalandığı takdirde yarınını kaybeder. Yarınını kazandırmayacaksa dünden bahsetme. Asr suresi bunu anlatır. Hak olanı, gerçek olanı, sana bir şeyler kazandıracak olanı elde et ve kendinde oturtmaya çalış. Ve bunları yapma, gerçekleştirme konusundaki güzellikleri çevrene de tavsiye et. Kur'an'ın uyarısı bu.
Yeryüzündeki hiçbir değerin ölçemeyeceği, içinde yaşamakta olduğumuz zamanı süratle yitiriyoruz. İçinde yaşamakta olduğumuz zaman yeryüzünde hiçbir değerin ölçemeyeceği konumdadır. Ölüm ötesinde ah diyeceksin. Neden bir nefesi dahi boşa harcayıp zayi ettim? Bana ne, falanca ne yapmışsa yapmış, ben bunları konuşayım diye gelmedim ki dünyaya. Onu bunu konuşayım derken geçen bunca zamanda neler yitirdim, nelere elde edebilirdim? Bir adam yemeğini yemiş, sofrada bir dilim ekmek bırakmış. Ona ne müsrif insan diyoruz. Yalnız o adam değil, hepimiz istisnasız müsrifiz, iflastayız. Çünkü içinde yaşadığımız anları ölümden sonraki hayatta bize yararlı olacak şekilde değerlendiremiyoruz. Ne kadar büyük bir yanlıştır ki zikri veya ibadeti sadece camiye ve seccadeye tahsis etmişiz. Onun dışında kalan zamanın hepsini de dedikoduya, gıybete ayırmışız. Televizyon seyreder dedikodusunu yaparız. Gazete okur dedikodusunu yaparız. Komşuya gider dedikodusunu yaparız. İki kişi bir araya gelir hemen dedikoduya başlarız. Ölmüş kardeşinin çiğ etini yemek diye bahsedilir bu olay yüce kitabımız Kur'an'da. Ölen kardeşini kim sofraya koyup etini kesip üzerine tuz biber ekip yanına da turşu alıp yer? Kimse böyle bir şeye kalkışmaz. Ama Kur'an gıybeti ve dedikoduyu ölmüş kardeşinin çiğ etini yemek diye tasvir ve tarif ediyor. Mevlana'nın bir sözü var. Ben kötüysem kötülüğümle gittim cancağızın. Kendim yaptığımın neticesiyle karşılaşacağım. Ben iyiysem benim iyiliğimin de sana bir faydası yok. Sen kendin için ne yapmadasın? Kendi geleceğin için yaşamı nasıl değerlendiriyorsun? Hepimiz yalancıyız. Hepimiz kendimizi aldatıyoruz. Kendimizi aldatmak suretiyle kendimize verdiğimiz zararı dışarıdan hiç kimse veremez. Eğer Allah'ın sistem ve düzenini anlamışsak hüküm şu ki herkes ancak yaptığının karşılığını alacak, yapmadığının da karşılığını almak mümkün değil. Dışarıdan biri öyle bedavadan bir şey vermeyecek. Birinizin kârı biraz düşük olduğu zaman eyvah bu açığımı nasıl kapatabilirim diye telaşlanıyor, bir takım sorular sorarak kendi kendinize bir takım çareler arıyorsunuz. En fazla ayda bir muhasebe yapıyorsunuz. Ne geldi, ne gitti, ne kadar kâr ettim, ne kadar zarar ettim, nereye ne harcadım, ne açığım var diye. Kendinizi hiç olmazsa ayda bir defa muhasebeye tabi tutuyor musunuz? Bu ayı nasıl geçirdim? Bu ay kaç saat yaşadım? Bunun kaç saatini ölüm ötesi yaşama dönük olarak değerlendirdim? Ne kadarını da bu dünyada bırakıp gideceğim ve bir daha hiç ilişkim olmayacak şeyler için harcadım? İşte haftada bir olan cuma namazının birçok özelliği yanında bir özelliği de kişinin haftalık muhasebesi içindir. Cuma günü yatağından kalkıp sabah namazını kıldıktan sonra namazı kıldığın yerde oturup hiç olmazsa 5 dakika düşüneceksin. Şu geçen cuma namazından bu cumaya kadar bu bir haftamı ben nasıl değerlendirdim?
Hangi kazançlı işleri yaptım? Ne kadar zamanımı da israf ettim? Bu arada ne kadar insanı da aldattım? Menfaat sağlamak için ne davranışlar yapıp ne yalanlar söyledim? Bu arada neleri kaybettim? Dünyada bırakıp gideceğim ve bir daha benimle hiç alakası olmayacak şeyler için ne kadar zaman harcadım? Bunun bir misalini hadiste Resulullah aleyhisselam anlatır. Kişi mahşerde kendi dünya yaşamını görür. O yaşamın hesabını vermeye başladığı zaman bir yana bakar, Allah için harcadıkları yırtık elbiseler, kullanılmış giyecekler, yemek artıkları, 5-10 kuruşluk sadakalar. Sonra öbür tarafa bakar, kendisi için olan tarafta kıymetli giysiler, lezzetli yiyecekler, kendisine ve en yakınlarına harcadıkları paralar. Her ikisini de böylece görür ve o anda der ki utancından dolayı, yer yarılsa da ben şu anda toprakta yok olsam. İşte cuma sohbetlerinde bunu kendi bünyemizde bir düşünelim. Bu bir haftalık süre içinde ne kadar zamanımı bu dünyada bırakıp gideceğim şeyler için harcadım, ne kadarını da öbür dünyaya yönelik olarak değerlendirdim. Bu arada insanlara bir şeyler kazandırmaya çalıştım, bildiklerimi onlarla paylaştım, onlara yardımcı oldum mu? Ne kadar ilmimle bir şeyler yapıp yenilikler, güzellikler elde etmeye çalıştım? Allah hepinizin ilmini, irfanını arttırsın. Bu ilmin de hazmını versin. İlme ve gerçeklere göre yaşamımızı değerlendirmeyi kolaylaştırsın. Zira bu dünyadan gittikten sonra orada yeniden bir şeyler kazanmanın imkanı yoktur. Cumanız mübarek olsun. Allah hepimizin muini olsun.